Yaz aylarında Roma'nın sıcakları meşhur. Eğer böyle günlerde kenti keşfetmek zorunda kalıp bunaldıysanız nefes aldıracak bir kaçış noktası önerim olacak. Üstelik Roma imparatorlarının ve soylularının yazlık kenti. Burası suların dans ettiği Tivoli. Roma'nın ilçelerinden biri diyebileceğimiz Tivoli, başkente 30 kilometre uzaklıkta ve doğusunda yer alıyor. Aniene Nehri Vadisi'nde yüksek bir tepede kurulmuş. Termini istasyonundan bindiğimiz trenle birkaç durak yaptıktan sonra yaklaşık 40 dakika sonra Tivoli'ye vardık. Burası Rocca Pia. Papa II. Pius tarafından yaptırılan kale dört kulesi ile dikkat çekiyor. Ama Tivoli yazlık saraylarıyla ünlü. En eskisi milattan sonra 2. yüzyılda yapılan İmparator Hadrian'ın villası. Adı villa olsa da açık hava tiyatroları, hamamları, stadyumu ve yaşam alanlarıyla dev bir saray. Heykellerle süslü havuzları da göz kamaştırıyor. Sarayın bu bölümünde konuklar ağırlanıyormuş. Duvarlar yıkılsa da mozaikleri yeni yapılmış gibi.
Hadrian'ın yazlık sarayı.
İmparator Hadrian'ı bizim Edirne'den tanıyoruz.
Şu anda misafirler misafirler.
Kentin hem kurucusu hem de adını vermiş. Ve şehir merkezindeki Villa d'Este. Kardinal Ippolito d'Este'nin yaptırdığı saray 1572'de tamamlanmış. Konutun duvarları fresklerle bezenmiş. Bahçesinde ise yüzlerce çeşme, fıskiyeler ve havuzlar var. Her biri bir sanat eseri gibi ve sürprizlerle dolu. Fontana del Organo org dinletisi sunarken Fontana della Civetta kuş sesleri çıkarıyor. Burası da yüz çeşmeler. Yüzlerce çeşme çeşitli hayvan figürleriyle süslü.
Tivoli'nin diğer uğrak noktaları ise Gregoriana Villası ve Sibilla Tapınağı. Şehir merkezinde pizza ve dondurmacıların serpiştirildiği dar sokaklarda yürümek hayli keyifli. Özetle Roma'ya gelmişken Tivoli'de uğrak noktalarınızdan biri olabilir.